Necmettin Batırel, İpin ucu kime dokunacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Malezya, Endonezya ve Pakistan'ı kapsayan ziyaretlerinde enerji, madencilik, savunma sanayi gibi alanlarda tam kırk sekiz anlaşma imzalandı. Malezya ve Endonezya ile ticaret hacimleri onar milyar dolara, Pakistan'la da beş milyar dolara çıkarıldı. Üç ülkeyle toplam yirmi beş milyar dolarlık iş yapacağız. Yıl sonuna kadar bir nokta üç milyar metreküplük Türkmen gazı alacağız. Gabar Dağı'nda günlük yetmiş altı bin varil petrol üretiyoruz. Suriye'yi baştan sona imar ederek dört yüz milyar dolarlık iş potansiyeline kavuşacağız. altı Şubat depremlerinde yıkılan yetmiş beş milyar dolar harcanarak on bir ilimiz yeniden imar edildi. iki yılda iki yüz beş bin konut üretildi. iki bin yirmi beş sonunda bu rakam dört yüz elli üç bine ulaşarak evine kavuşmamış hiçbir depremzede kalmayacak. Çinli otomotiv devleri B Y D ve Chery toplam iki milyar dolarlık yatırımla Samsun ve Manisa'da fabrika kuruyor. Merkez Bankası'nın brüt rezervleri yüz yetmiş milyar dolara dayandı. Cari açık on milyar dolara düştü. Yabancı yatırımcılar tarafından yerel seçimlerin ardından carry trade girişi otuz bir nokta dört milyar dolar düzeyine çıktı. Sanayi üretimi beş yılın zirvesinde. İşsizlik oranı yüzde sekiz nokta beş seviyesine düştü. İş gücü otuz beş milyon yedi yüz kırk üç bine ulaştı. Enflasyon yüzde seksenlerden yüzde kırklara geriledi. Yıl sonunda yüzde yirmi dört olacak. iki bin yirmi altıda tek haneye inerek tamamen pasifize olacak. Bir yılda iki yüz altmış iki milyar dolar tutarında rekor ihracat yaptık. iki bin yirmi üçte yüz altı milyar dolar olan dış ticaret açığımız iki bin yirmi dörtte seksen iki milyar dolara indi. Yerlilik oranı yüzde seksenlere çıkan savunma sanayinde iki bin yirmi dörtte yedi nokta bir milyar dolarlık ihracat, iki bin yirmi beşte on milyar dolara aşacak. Geçen sene yüzde altmış beş olan kredi faizleri Şubat ayında yüzde kırk üçe düştü. İş dünyasının özellikle TÜSİAD'ın bu tablo karşısında zil çalıp göbek atması ve kendilerine bu ortamı hazırlayan hükümeti ayakta alkışlamaları gerekmiyor mu? Yüz kere evet. Ama tam aksi bir davranış içine giriyorlar. Muhalefete soyunuyorlar. Neden? Kurulduğu bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bu yana mevcut hükümetlere yön vermeyi kendine şiar edinen Tüsiad, devlete isyan hareketi olan Gezi Parkı olayları için yaptıkları açıklamada, gösterilere olağanüstü orantısız güç kullanımı ve hoşgörüsüz müdahale kamu vicdanını yaralamakla kalmamış, toplumsal uzlaşma arayışında moral bozucu olmuştur diyerek safını açıkça belli etmişti. Bazıları Taksim'deki otelini isyancılara açmıştı. iki bin on üçte faizler dört nokta altmış bir ile tarihin en düşük seviyesine inmişti. İsyan sonrası Türkiye'nin kredi notu hızla yatırım yapılabilir ülke sınıfından düşürülmüş, yabancılar ülkeyi terk etmişti. Yüz milyarlarca dolarlık zarara yol açan Taksim isyanını dış vesayet odaklarının hazırladığı gün gibi ortaya çıktı.
T M S F tarafından mahkeme kararı olmadan şirketlere kayyım atanamaz açıklaması bu konudaki iddiaları ortadan kaldırdı. Tüsiad, Gezi Parkı olaylarında savcıların medyanın rolünü incelemeye alması sırasında ipin ucu bazı iş adamlarına uzanacak korkusu yaşıyor iddiası var. Korkunun ecele faydası yok. Doğru yanlış gerçek ortaya çıkacak. Kim suçluysa cezasını çekecek. Türkiye asla eski Türkiye değil. Necmettin Batırel, Türkiye. Hüseyin Likoğlu, C H P'yi kayyum da kurtaramaz. Türkiye'nin ikinci partisi C H P ile ilgili ortaya çıkan skandallar demokrasimizin nasıl bir tehdit altında olduğunu gözler önüne serdi. Hizipçilik, adam kayırma, ayak kaydırma gibi kötü alışkanlıklar her siyasi oluşum ve yapıda görülebilir. C H P'de yaşananlar bunun çok çok ötesinde. Deniz Baykal'a kurulan kaset kumpasıyla C H P'yi her türlü müdahaleye açık hale getirenler, oluşturdukları inorganik parti eliyle siyaseti dizayn etmeye çalıştı. iki bin on yılından bu yana muhalefet, Türkiye gerçekleriyle alakası olmayan mecralarda yol alıyor. C H P Türkiye karşıtlarının umudu haline getirildi. Türkiye aleyhinde faaliyet gösteren tüm yapılar C H P şemsiyesi altında gizlendi. Terör, dış politika, ekonomi başta olmak üzere ortak hassasiyetlerle hareket edilmesi gereken ne kadar konu varsa aksi yönde hareket edildi. Terörle mücadele tezkerelerine bile hayır oyu verildi. Deprem felaketinden, emperyalist saldırılardan siyasi menfaat umuldu. Böylesine yozlaşan C H P'de iç siyasi rekabette en kirli yüzünü göstermeye başladı. Yolsuzluk başta olmak üzere kaynağı belirsiz ama yerel yönetim kaynaklı paralarla koskoca C H P'de koltuk kavgaları gün yüzüne çıktı. iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerinde istenilen neticeyi alamayanlar iç kavgaya tutuştu. Sanal ortamda farklı, gerçek ortamda farklı hareket eden kişiler birbirlerinin kuyusunu kazma yarışına girdiler. Zoom toplantılarıyla kurdukları tezgahı delege satın alma amacına ulaştırdılar. Ortaya çıkan ifadelere insanın inanası gelmiyor ama tabloya bakınca durum net bir şekilde ortaya çıkıyor. Kemal Kılıçdaroğlu sekiz yüz elliye yakın delegenin imzasıyla genel başkanlığa aday gösterildi. Ancak sandıktan ikinci turda altı yüz oy çıkmadı. İmza atan delegeler farklı yönde tercihte bulundu. Aslında bu parti içi bir mesele gibi görünse de Türk demokrasisi için herkesin üzerinde düşünmesi ve durması gereken bir konu. Nereden elde edildiği belli olmayan paralarla satın alınan delegeler neticesinde ülkenin kurucu partisinde yönetimi ele geçirilmiş. Savcılık dosyasında yer alan ifadelere göre söz konusu paralar İstanbul ve İzmir belediyelerindeki yolsuzluk neticesinde elde edilmiş paralar. Sadece demokrasimiz çalınmamış, yerel hizmetler için ayrılan paralar da çalınmış.
C H P'nin yeni yönetimi iddialara sağlıklı cevap vermek yerine yalan ve karalamalarla meseleyi sulandırmaya çalışıyor. Genel Başkan Özgür Özel gizli tanık yalanıyla işin özünü kaçırmaya çalışırken seksen bir il başkanı adına yapılan açıklama ise Merdi Kıpti şecaat arz ederken Sirkatin söyler hadisesini gözler önüne serdi. C H P'nin ne olursan ol Tayyip Erdoğan karşıtıysan gel ilkesizliği. Özgür Özel'in ileri sürdüğü gibi bir gizli tanık olayı söz konusu değil. Tam aksine savcılık gizli tanık şeklinde ifade verme isteğini kabul etmedi. Şaibeli kurultayla ilgili ifade vermek isteyenlerin yeminli ifadesini alarak dosyaladı. Olayla ilgili gizlilik kararı da yok. İlgili ifadelere C H P'nin avukatları isterse ulaşabiliyor. seksen bir il başkanı adına yapılan açıklamada yer alan FETÖvari ifadesi çok ilginç. Deniz Baykal'a yakın isimler böyle bir ifadeyi kullansalar çok doğru olurdu. Ancak bugün bu ifadeyi kullananlar on yedi yirmi beş Aralık kumpasından bu yana FETÖ'yle yedikleri içtikleri ayrı gitmiyordu. FETÖ kumpaslarıyla iktidar hayali görüyorlardı. Şayet Kılıçdaroğlu'nun C H P'yi ele geçirme yöntemi dolayısıyla FETÖ ifadesini kullanıyorlarsa, haklı olmakla birlikte o kumpasın dışında olmadıklarını da bilmeleri gerekir. C H P'nin ne olursan ol Tayyip Erdoğan karşıtıysan gel ilkesizliği üzerine kurduğu siyaset çöktü. Bu siyaset artık C H P'yi vurmaya başladı. Bu şaibeden C H P'yi ön seçim manevrasıyla kurtarmaya çalışanlar büyük bir yanılgı içindedirler. C H P'yi artık kayyum bile kurtaramaz. Hüseyin Likoğlu, Yeni Şafak. Cem Küçük, C H P bu teröristleri belediyeye niçin ve nasıl aldı? Gözlerden kaçıyor ama üzerinde ısrarla durmak lazım. Ekrem İmamoğlu'na ceza, dava ve benzeri ikincil konular. C H P'li iki belediye başkan yardımcısı ve dokuz meclis üyesi Halkların Demokratik Kongresi H D K üyesi oldukları için tutuklandılar. Peki H D K neydi bakalım? Halkların Demokratik Kongresi H D K, Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nin iki on iki iki bin on dokuz tarih ve iki bin on sekiz Taksim dört bin beş yüz seksen dokuz Esas, iki bin on dokuz Taksim yedi bin üç yüz seksen beş sayılı kararıyla ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan raporlara göre P K K K C K terör örgütünün bir unsurudur. Ayrıca terör örgütü olarak kabul edilen Demokratik Toplum Kongresi'nin devamıdır. H D K'nın legal görünümlü bir cephe yapılanmasıdır. Terör örgütüne göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne alternatif bir oluşumdur. Yani Halkların Demokratik Kongresi eşittir P K K.
Bu meclis üyelerini DEM istedi, C H P listeye koydu. Peki DEM'e bu listeyi veren kim? Elbette P K K. Savcılarımız tarafından K C K T M yapılanmasının feshedilerek yerine K C K T D Ö, Türkiye Demokratik Örgütlenmesi adı altında yeni bir yapılanma oluşturulduğu ortaya koyuldu. K C K Yürütme Kurulu üyesi terörist Duran Kalkan'ın iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesinde yaptığı açıklamada, kamuoyunda kent uzlaşısı kapsamında terör örgütü mensuplarının metropol belediyelerine sızdırılması talimatı doğrultusunda İstanbul'da bazı ilçelerde adam yerleştirildiği belirlenmiştir. Şüphelilerin bu şekilde belediyelerin imkanlarını kullanarak terör örgütü güdümündeki firmalara ihalelerin usulsüz olarak verilmesi, terör örgütüne müzahir şahısların personel olarak alımı ve benzeri, terör örgütünün mali yapısının desteklenmesini ve alan saha gücünün artırılmasını ortak ve organize bir plan dahilinde hedefledikleri tespit edildi. Kent uzlaşısı stratejisine H D K ve bileşenlerine hayati bir rol verildiği ortada. Bu kapsamda H D K'nın sosyal alandaki faaliyetleriyle eş güdümlü şekilde siyasal alanda da kent uzlaşısı modeli üzerinden metropol belediyelerdeki kritik noktalara H D K üyelerinin sızdırıldığı, nitekim şüphelilerin ifadelerine de kısmen yansıyan, şüphelilerin siyasi tutum ve davranışlarının bu doğrultuda ve üst düzey örgüt yöneticilerinin talimatına göre şekillendiği belirlenmiş durumda. Düşünün, bu belediyelerden elde edilen bilgiler doğrudan Kandil'e gidiyordu. Şüpheliler ifadelerinde örgüt yönetiminden aldıkları talimatlara uyduklarını söylemişler. Terörle iltisaklı bu kişilerin belediyeye sokulması olacak iş değil. C H P de bence ne yaptığının farkında değil. Kent uzlaşısı adı altında terörle iltisaklı kişiler resmen baş köşelere oturdular. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nca terör örgütü P K K K C K'nın yapılanması olduğu belirlenen H D K'nın çalışmalarının deşifre edilmesine yönelik soruşturma başlatıldı. Soruşturmada Terörle Mücadele Daire Başkanlığı'nca hazırlanan raporlar değerlendirildi. Raporlarda H D K'nın terör örgütü olarak kabul edilen D T K'nın devamı niteliğinde yasal görünümlü cephe yapılanması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sözde alternatif meclis olduğu tespitine yer verildi. H D K'nın altı yedi sekiz Ekim ve Çukur olaylarıyla sözde demokratik özerklik ilanlarında toplumsal alanı örgütlediği ifade edilen raporlarda, terör örgütlerinin kırsal alana üye gönderdiği ve örgütün sözde Türkiye yürütmesi olan K C K T D Ö örgütlenmesi altında siyasi alan yapılanmasının çatı yapısı olarak yer aldığı kaydedildi. C H P yerel seçimde ne yaptığının farkına varmalı. Belediyelerin böyle isimlerle doldurulması asla kabul edilemez. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydular? Bunun da ortaya çıkması lazım. Cem Küçük, Türkiye.